İlişkiyi bıraktım, bunu bir viskiyle kutladım. Sanma değişmek için biraz cesaret topladım.
I put my lifetime in between the papers line.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle online kafa topunun 3. bölümüyle karşınızdayım. Ha. Şöyle. En son oyuna yeni başlamıştım gençler. En son durumumuz bayağı bir kötüydü. Sonra ben bunu bayağı bir geliştirdim falan. Çarı bu hale getirdim daha doğrusu. Sonra işte bu haldeyiz. Gayet iyiyiz. Hoşuz. Bugün ise maça başla diyelim. Hangisinde oynayalım ya? Fantastik mi şampiyon mu? Abi dondu. Fantastik mi şampiyon mu? Fantastik değil ya. Fantastik'e paramız yetiyor mu ki? Oo, yetmiyor ki. Ben neyin kafasındayım? Şampiyonu girelim mi? Bu arada ilk kez online kafa topunun sesli videosunu çekiyorum. Bu arada like atmayı unutmayın. Like'lar kesinlikle para kazandırmıyor. Artı 10 like gelirse beni çok mutlu edersiniz. Şöyle şu... Aa, bu değil. Bu özellikleri alsak daha güzel olur. CKR diye arkadaşımız geldi. Bayağı bir maç kaybetmiş. Abi evet, birinci golümüzü attık. Abi hayır. Git git lag git. Git lag. Hop 2-0. Süper süper. Online kafa topunda da yeni güncelleme gelmiş. Bayağıdır oynamıyordum. Son maçları falan göstereyim. Güzel. Bence gayet iyi. Hop. Gel bebeğim benim. Hop. Hayır hayır hayır. No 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 no. Hop. Atak yapma lan bana. Hulk. Adam ol lan. Noob. Şaka yapıyorum bu arada. Şöyle. Hadi. Ah be. Ve 5-0. Maç bizde bu maç. Evet 6-0. Hadi rakip çık artık ya. Ben olsaydım şu ana kadar çıkmıştım ha. Daha doğrusu çıkmıştım işte. 6-0 yenildiysem ben çıkarım. Rakip bu kadar iyiyse bir de. Kendimi övüyorum şu an. <laughs> Farkındayım. Şöyle bir de Hulk almış. Bayağı pahalıydı sanıyorsam Hulk. Bu Hulk mu lan? Ne bileyim ya. Kafa gitti. Hop. Abi bayağıdır işte online kafa topu oynamıyorum gençler. Hop.
O yüzden taraftarım düşmedi de sıralamam bayağı bir düşmüş. 700 binci mi ne olmuşum en son baktığımda birinci miydim? Birinci değildim lan. 10 bininciydim. Bayağı bir düşmüşüm. Sezon yenilendi herhalde, aynen. Her haftada bir yenileniyor. Adamlar her haftada hediye veriyor. Zenginler. Web Tekno. Hop. Arkaya müzik koysam mı diye düşünüyorum ya. Özelliklerimi kullanmayayım. Zaten garanti maç bizde. Saçma sapan gol yedim. Şu an farkındayım. Hop. Şöyle zamanı oynayalım biraz. Hop. 11-3. Şu anda zaten maç bizde. 12-1. 12-1 diyorum. Saniyeyi söylüyorum. Neyse, birinci maçımızda böyle kazandık. Şu an reklam verecek, farkındayım. Evet, şunu kıs ya. Kıs Allah aşkına, kıs şunu ya. Evet, gayet güzel. 400 binci olmuşum lan. Bu kadar mı düştük anasını? Fantastik'le maç yapmayacağım ama geçen yaptım. Berabere kaldım, paralarım gitti. Bana ne? Şimdi bir bakalım birinciye ne veriyormuş. Birinciye bu sezon birinciye kor ne fark edersin? Ne boks artık. Aa, amatörde oynayamıyoruz lan. Zaten oynamayacaktım. İkinci rakibimizi aratalım. Acaba kim çıkacak? Bu uyarıyı veriyor, herkese veriyor. İnternetim ne kadar iyi olsun da veriyor bana. Anlamadım gitti. Xbox Game yeneceğimizi düşünüyorum ama çocuğun sıralaması bayağı bir yüksekteymiş, 19 bininci. Bir de kıyafet yok nedense. Hiç kombi falan yapmamış. Yeneceğimizi düşünüyorum ama belli olmaz yani. Evet, 1-0. Dakika bir gol bir. Ne dakika bir, saniye bir. Hop. Lag olma lag. Kış kış lag. Hop hop hop. Direkt direkt hayır. Aa, kendi kaleme attım mal gibi. Ananı satayım. Neyse hop. Yendik evet. Bu maç bizde ya. Rahat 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 rahat. Rahat, bu maç bizde. Çok emin gibi konuş. Çok eminim şu anda. Yenilsek ne rezil oluruz. Şu adama karşı bir de. Hafife alıyorum çok. Farkındayım. Hop. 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 Hop ya. 4-3 yine de yeniyoruz. Reis. Güzel oyna ha. Hop. Ah be, 4-4. Evet, yenileceğiz gibi duruyor. Hafife alırsam böyle olur. Ne bakıyor?
Hop. 5-4. Hop hop, ters yön yaptı. Ters yön yaptı. Ters yön yaptı. Ters yön yaptı ve gol. Ters yönle bana şey yapamazsın koçum. Hop. Ters yönle nefret ediyorum abi ya. Böyle bir şey yok. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun lan? Ya mal gibi bu gol yedik yine ya. Rakip bir özelliğini kullandı boşa. Bana ters yön yemez dedi ve gol yedi diyecektim de. Hop. Ne bakıyor? Şizofren gibi kendi kendime konuşuyorum. Hop. Abi 7-5 yeniyoruz da rakip bir özelliğini kullandı. Ben şimdi kullansam 8-5 olur diyecektim. Normalde de kullanmadan yeneceğim bunu. Özelliğim boşa gitmesin. Paraları kıyamıyorum. Evet, rakip özelliğini boşuna kullandı. Hop. Abi 9-7 ha. 7-7 sandım var ya, öyle bir korktum ki. Hop. Hop. Rakip bayağı iyi topa yükseliyor ha. Ne bileyim ya. 9-9. Sen bir geber ya. Hop. Tamamdır, maç bizde gençler. İkinci maçımızı da aldık. Eminim şu an maç bizde olacağına. Hop. 10. Rakibin bir özelliği var. Biliyorum. Şöyle kullan kalayıcıya geçirsek oh, maç bizde. Oh shit. Al sana. Demek ki benle oynuyorsun ha. Sen kimle oynuyorsun lan? Video uzatıyor. Hop. Şu an biz bayağı avantajlıyız gençler. Hop. Ve GG, bunu da kazandık. Yani kazandık artık, eminim. Ne oluyor lan? Lak kış kış. 15-2. Fark. Aa. Klon kalecim olsaydı var ya. Ne vuruyorsun lan? Al. Uf, süper gol hatta. Helal olsun. Helal olsun sana. Ve bu maçı da kazandık. Üçüncü maçımıza geçeyim. Dur bekle, rakibi sinir edeyim ya. Seviyorum şöyle şeyleri. Ama bana olunca tabii. Aa, sürpriz çantamız. Ne sürpriz çantası, her neyse. Çantamız varmış. Çantanın rengi de değişmiş ha. Kırmızıydı eskiden. 7500 altın nedir ya? 4 elmas güzel. Bu ne amık ya? Bayağı iyi. Sadece elmas verdiği güzel oldu. Yoksa bok çıktı. Lan.
Bu ne ya? Bende ne var ki? Bende bir bok yok. Sat şunu ya. Manyak ya. Yok lan, bende şey vardı. Bu vardı. O eski hesaptaydı. Allah belanı vermesin. Neyse, bana ne. Onu alsak yakışır ha. Arkadaşlara girdim. Onu alsak aslında yakışır bize. Bakayım mı? Bizim kombinimizde beyaza yakın şu şeyimiz hariç. Aynen. Neyse, ben ne diyorum ya. Üçüncü maçımıza geçelim. Sezon sıralamam da bayağı düşük ya. Bayağı gerilerdeyim şu an. Oynamadığımdan dolayı şu uyarı da gelmez artık. Hadi. Uuu, Arda Turan. Arda Turan. Abi. Vurma abi. Vurma abi. Kafayı yiyeceğim ya. Tam hop, çok şanslısın diyor oğlum. Daha maça başlamadık, çok şanslısın diyor. Şanslısın diyor. Ne tür bir adamsın sen? Söylesene. Ha? Bir de gülüyor. Bir de gülüyorsun değil mi? Gülüyorsun. Maç sonunda göreceğiz onu. Maç sonunda göreceğiz. Hop. Ha, <laughs> abi bok gibi gol yedik lan. O golü ben yeseydim var ya, bırakırdım. Bırakmazdım da delirirdim Allah. Ya bu da kolaymış. Hop. Hop. Abi bok gibi gol yedik lan. Al ya. Bir de vuruyor utanmaz. Gülüyor hala ya. Ben olsam şu an çıldırırım. Şöyle durumlarda nasıl maçtan çıkmıyor adamlar ya? Geçen ben 20-0 mı yenilmiştim oyunu ilk başladığımda, oyunu silmiştim valla. Onu hatırlıyorum bir tek. Oyun ilk çıktığındaydı galiba. Kaç yıl önceydi lan? Bir yıl önce ne kaç yıl önce? Bir yıl önce miydi neydi? Pek hatırlamıyorum. 2 yıl önceydi. Galiba, bilmiyorum ya. Yanlış söylersem de kusura bakmayın. 11 oldu, hadi çık artık ya. Deli midir nedir ya? Ha bıraktım, 10 saniye bıraktım ha. Şaka yapıyorum. Burada benim 15.000 altınım gidecek lan. Direkten döndü abi ya. Şu anda bizim 3 özelliğimiz var. Bizim internet. Ciddi misin? Bizim internet şu an full çekiyor. Rakip de maçı çeviriyor. Şaka maka. Al. Abi direkten dönüyor. İki kere direkten döndü. Ne kadar. Şöyle. Abi onun nasıl öyle topu yükseliyor lan? Hop. Hop.
Abi Allah belanı versin, vuramadım lan. Orada vursaydım goldü. 10 saniye var, GG ya, yendik. 12 al, bıraktım maçı. Aa, bıraktım gençler. O da bıraktı, ben de bıraktım. Şu anda belki yakalardı beni ama işte. Bu maçı da kazandık. Bir maç daha girsem mi acaba? Ya bilmiyorum ya. Gireyim mi girmeyeyim mi? Gireyim ya. Hadi oğlum. Şunu da kapat artık. Bir maç daha girip videomuzu sonlandırırız. 300 bininci başladık. 200, oha konuşamadım lan. 280 bininci bitireceğiz sanırım. Hala ha tamam. Şöyle bir şuraya gidelim. Yoksa fantastikte mi yapsak ya? Fantastik yapmam Allah aşkına. Geçen yaptım, beni ezdiler lan. Adam benim neyse. Of, bayağı iyi adamın şeyi. Full maçların kazanmış, bittik beyler. Söyleyeyim, bu maç var çok çekişmeli gidecek. Onun daha çok şansı var ama bilmiyorum ya. Bilmiyorum artık. Bol şans diyelim. Abi kombine bakar mısın ya? Bu şuraya bir Sub-Zero alsaydı Neymar'ın önüne daha güzel olacak böyle. Kombin tam olacak. Güzel olacak yani. Oha, gol attım lan. Yanlışlıkla gol attım. Ya öf, Allah aşkına. Bu kadar da ayrımcılık yapmana gerek yok kardeşim. Güzel oyuncu. Hop. Ananı satayım. Ananı satayım. Ha. Ananı. Ananı. Tamamdır. Abi rakip birdenbire var ya, iki özelliğini birden kullandı yalnız. Ha. Fişna fişna suyu. Oo. Hop. Ve gol mü diyecektim. Allah belanı vermesin. Direkten mi döndü o? Ah. Rakip harbiden bu kadar cenabetini görmedim ben. Benden de şey çıktı yani. Kardeş biraz şey yap ya. Maça girmeden önce gusül al ya harbiden. Şuna bak. Direkten girdi. Abi bu nedir ya? İnternetin ne senin ya? Şuna bak. Her 2 saniyede birisi kasıyor. Bir saniye. Abi bunun interneti ne biçim lan? Nerede yaşıyor bu?
Şuna bak ya. Bok etti maçı. Şu anda benim zaten iki özelliğim kullanmadım. Zaten maçı alacağız gibi diyecektim. Rakip oyuncu kaçtı. Ya benim işte çok proyum ya. Lanet girsin. Şaka yapıyorum bu arada. Hadi be. Kime verecek maçı? Bol şans var ya. Manyak mıdır nedir? Aa, bana verdi lan. Aa, noob. Çıldırayım. 3-0 ben kazandım. Neyse gençler, bugün ne yaptık? 4 maç yaptık. 4'ünü de kazandık. İsterseniz şöyle bir bakalım. Sezon sıralaması değil. Kaçıncıyız lan biz? 240 bin. Oha. Vay anasını. Ben önceden maç yapmıştım. Oha. Bunlar ne lan? Eski maçlarım. Hepsinde yenilmişim lan. Bugün 4 maç yaptık. Bunlar işte 12-3 yendik. 16-14 yendik. 12-5 yendik ve 3-0 yendik. Güzel bir bölüm oldu. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça.